dokuz yıl önce Türkiye uçurumun kıyısından döndü. Halk sokağa indi, demokrasiye sahip çıktı. on beş Temmuz darbe girişiminin simgesi o zamanki adıyla Boğaziçi Köprüsü'nde askerler geçişi kapattı. Demokrasi kahramanlarına kurşun yağdırdı. Türkiye o gece yaşananları da tüm korkunçluğuyla hatırlıyor.
O gece, on beş Temmuz gecesi sadece Ankara değil, İstanbul'da çok kritik saatler geçirdi. on beş Temmuz sabahında İstanbul'da doksan dört kişi şehit edilmişti.
Baba! Baba! Baba!
Saat yirmi iki sularıydı. Darbeci askerler önce Boğaziçi Köprüsü üzerinde görüldü.
Sıkı yönetim. Sıkı yönetim abi.
Tanklar köprünün üzerindeydi. Ulaşım kesildi. Her yerde silah sesleri vardı. Saatlerce sürdü. Darbeci askerler saat iki on beşte halkın üzerine ateş açtı. Köprüde otuz altı kişi şehit oldu. Aralarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yol arkadaşım dediği Erol Olçok'la oğlu Abdullah Tayyip Olçok da vardı. Halk sokağa döküldü. Askerler havaya ateş açtı. Hiç hatırlamak istenmeyen anlar yaşandı. Saat beş kırkta Boğaziçi Köprüsü'nde top atışı yapıldı. Bir toma alev aldı. Bu arada bir grup asker de Atatürk Havalimanı'ndaydı. Saat yirmi üç elli beş sularıydı. Girişler kapatıldı. Uçuş kontrol kulesine el konuldu. Uçuş trafiği durduruldu. Ellerinde uzun namlulu silahlarla aprona giren askerler bir uçağın kokpitinden işte böyle görüntülendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı otelden ayrıldıktan sonraki ilk durağı birkaç saat önce çatışmaların yaşandığı Atatürk Havalimanı oldu. Saat dörtte basın mensuplarının karşısındaydı.
Pensilvanya'ya da sesleniyorum. Bu ümmete, bu millete yaptığın ihanet yeter. Eğer sıkıysa memleketine gel. Buradan durum normalleşene kadar ayrılmak yok. Ben de ayrılmayacağım.
Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Saraçhane'deki başkanlığa giren asker polisle çatıştı. Çok sayıda kişi yaralandı, on üç kişi şehit oldu.
Ambulans yok mu? Ambulans yok mu?
Darbeci askerler teslim olmaya ikna edildi.
Sadece onlar değil, Ulus'taki T R T binası, Türk Telekom binası, Çengelköy ve Boğaziçi Köprüsü'ndeki askerler sabah saatlerinde teslim oldu. Darbeci askerler birer birer gözaltına alındı. on beş Temmuz gecesi hedefteki bir diğer adresse Anadolu yakasındaki Moda Deniz Kulübü'ydü. Darbeciler Kadıköy'e Konya'daki üstten havalanan iki helikopterle geldi. Korgeneral Mehmet Şanver'in kızının düğününü bastı. Darbeciler Şanver'le birlikte dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı Emekli Orgeneral Abidin Ünal'ı ve çok sayıda üst düzey komutanı rehin aldı.